Yani şimdi bak Turgay Güler bir şey söylüyorsun. Şimdi bu söylediğin şey şu. Liderlerin şeytanlaştırılması dış müdahale doktrininin bir parçası. Yani dışarıdan müdahale etmek için içeride bir pozisyon oluşturuyorsun.
Tam da bu.
Geçmişte mesela Türk Silahlı Kuvvetleri'ne <clears throat> kimyasal silah kullandığı iftira atıldı mı? Atıldı. Peki o iftirayı atanlar uluslararası komisyon talebinde bulundular mı? Bulundular. Aynı anda Erdoğan'a diktatör deyip burada diktatörlük var dediler mi? Dediler. Bak bir paket sunuyorum.
Tabii.
Başka paketler de anlatabilirim. Gazeteciler içeride, gazeteciler tutuklandı, gazeteciler işkence görüyor. Gazeteci dedikleriniz içinde bir tane gazeteci var. Yanlışlıkla koymuşsunuz. Liste yayınlamışsınız. Yanlışlıkla bir gazeteci, hiçbir gazeteci değil. Bak hiçbiri gazeteci değil yani. Hiçbiri değil. Altını çizerek söylüyorum yani. Hatta dışarıda gazeteciyim diye tetikçilik yaptırdıklarınız da gazeteci değil ama <laughs> yani onlar da gazeteci değil yani. Şimdi adam diyor ki bu millet diyor çok diyor padişah hastı diyor. Çok padişah öldürdü diyor. Bak bak boğazladı diyor.
Boğazladı diyor.
Şimdi birincisi maddi kısmı, birincisi bak padişahı öldüren millet değildi.
İntihar süsü verilir diyor.
Darbeciler öldü. Yani Sultan Abdülaziz 1876 katledildi. İntihar süsü verildi. Halledilmişti. Yapanlar da darbecilerdi. Yani o halledenler değil mi? Onlardı yani.
İntihar süsü, Abdülaziz'e intihar süsü verilerek öldürülmesi de belli.
Şimdi
Kimin yaptığı.
daha aynı şimdi devam edeyim. Bak mesela daha enteresan bir şey söyleyeyim. Ben çocukluğumdan biliyorum. Hala Malatya'da Hekimhan'da Uyan Sultan Aziz uyan, kan ağlıyor bütün cihan diye türkü söylüyor kadınlar. Anadolu'da türkü var. Türkü türkü. Abdülaziz'in arkasında türkü yakmış. Yani halk öldürmüş falan değil. Öldürene ağlıyor. Mazlum diyor falan bak. Darbeciler yapmış. Kaldı ki bugün padişah...
Abdülhamit'e saldırıyı Ermeniler yaptı.
Şimdi bugün padişah... Tabii bugün padişahlık var mı? Yok. Yok abi. Babadan oğula geçen bir sistem var mı? Yok. Bugün sandık var, demokrasi var. Seçiliyor insanlar falan. Peki ömür boyu kendini diktatör ilan edecek falan dediğiniz adam hep seçimle gelmiş, hep seçimle gelmiş. Peki son seçimde kıl payı kazandı mı? İlk turu kaybetti. Ya kaybetmedi de kazanamadı ilk turda.
İlk turda kazanamadı.
Kazanamadı. Öbürü de kazanabilirdi. Yani sizin sabahtan akşama kadar ağız dolusu küfür ettiğiniz, her türlü hakareti ettiğiniz adamın şeyini, soyunu, sopunu, mezhebini, etnik kökenini hakaret mevzusu haline getirip alçakça hakaret ettiğiniz bir kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olabilirdi.
Partisi son yerel seçimlerde
Kıl payı kaçırdı o da. İpi göğüsleyebilirdi Kemal Bey. Siz hakaret ediyorsunuz her türlü. Yani Türkiye'nin demokrasisini anlatıyorum yani. Türkiye'de diktatörlük olsa sizin bu kadar aşağıladığınız, bu kadar hani üçüncü sınıf insan muamelesi yaptığınız, mezhebi üzerinden üzerinde tepindiğiniz bir adam oraya kadar gelemezdi herhalde değil mi? Öyle bir şey yok yani. Şimdi bütün bunlar bir yana, gelelim asıl öbür tarafa. Asıl senin dediğin yer kritik.
Bunların kulakları büyüktür. Bunların antenleri aha böyledir kardeşim. Bunların ağzından böyle işte adamı öldürürler, asarlar bilmem ne falan filan gibi laflar çıkıyorsa ki burası başbakanını öldürmüş bir ülke, kusura bakmayın. Biz kendi başbakanımızı katletme ayıbını üzerimize taşıyoruz yani. Türk demokrasisinin öyle bir ayıbı var. Sırtında o maalesef o ateşten gömleği taşıyor bu ülke. Böyle bir yerde bu lafları bu adamlar bile böylesine nüfuz, bunlar gazeteci mazete değil, bunlar nüfus tüccarı. Herkes biliyor bunların mesleğinin, sanatının ne olduğunu. Böylesi bir insan böyle bir laf ediyorsa ben olsam Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın korumasını 2 kat arttırırım. İstihbarat faaliyetlerini 2 kat arttırırım. Çünkü aynı anda ondan 1-2 gün önce de Amerikan Başkanı demiş ki Hamaney'e öldürebiliriz demiş.
Bir şey daha arttırırım. Bak bir şey.
Ya Türkiye bak Erdoğan, bak Hamaney'in yanına koyayım ben sana. Erdoğan, Eşşara, Paşinyan, Aliyev. Bunlar tehdit altındaki liderlerdir.
Evet, doğru söylüyorsun.
Açık söylüyorum. Bunlar tehdit altındaki liderlerdir. Reisi gitti Aliyev'le görüştü, oturdu, bu işleri çözüyoruz dedi. Helikopteri düştü adam. Tamam ya bunu görelim abi. Ve bu bülbüller bunu konuşuyorsa ben öyle bir şeyin parçasıdır falan demiyorum. Ha, öyle bir şey çıkmasın. Ama kulakları bunların büyüktür. Yani bizim duymadığımız şeyleri duyarlar, dedikoduları duyarlar. Bilinçte bir sekme olur, bir şey olur. Bunlar konuşuluyorsa, konuşturuluyorsa ya da o koruma tedbirleri falan 2 kat artması gerekir.
Niye bilinçte sekme olsun? Bak bir şey
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.